Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hastaneye geldik valla. Annemin tansiyon şeker, benim de tansiyon şeker.
Kan tahlili yaptırmak için.
Ölçtüreceğiz arkadaşlar. Böyle bugün dışarıya çıktık. Çayımız, poğaçamız.
Köroğlu Devlet Hastanesi'ne geldik.
Evet. Kan verdik. Bir simit sarayı gibi bir yere oturduk arkadaşlar. Çayımızı içiyoruz. Poğaçamızı yiyelim. Çünkü hiçbir şey yemedik değil mi anne? Kan tahlili.
Evet, aç karnına geldik. Aç geldik.
Kan tahlili yaptıracağız diye aç geldik. Böyle işte arkadaşlar.
Bolu Devlet Hastanesi.
İzzet Baysal Devlet Hastanesi'nin karşısında. Simit Sarayı.
Maskeyi takalım. <laughs>